Madamcım, kurmancılar için bir şarkı bestelemiştin.
Aa, paparazzi.
Söyler misin?
Evet. Bu sene Eurovision şarkı yarışmasına ben gidiyorum. Şarkımın adı Kurmanci'nin Çikosu. Başlıyorum. Sen de eşlik edersin bana, tamam mı? Sabah erken kalkar, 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 kalkar. Ne kalkar çocuğum? Kurmanci'nin Çikosu. Sabah erken kalkar, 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 kalkar. Bacak arasından sarkar, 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 sarkar. Onu gören kızlar korkar, korkar, korkar. Ama ben korkmam. Ben çok seviyorum. Kurmancilerin tatlı canlı bebeğim. Bakın bu devam ediyor. Başı soğan gibidir, soğan gibi, soğan gibi. Gövdesi yılan gibidir, yılan gibi, yılan gibi. Başı soğan gibidir, gövdesi yılan gibidir. Kökü orman gibidir. Ben orman gibi severim. Bakın bana etek tıraşı olmayacaksınız kardeşim. Ben etek tıraşı olanları sevmiyorum. Bana kökü orman gibi olacak. Bak şarkı şöyle. Çıkı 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 derken sen de eşlik edeceksin yani bakın. Hepsini söylüyoruz hep beraber, ezberliyorsunuz. Evet. Sabah erken kalkar, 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 kalkar. Bacak arasından sarkar, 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 sarkar. Onu gören kızlar korkar, korkar, korkar. Başı soğan gibidir, gövdesi yılan gibidir. Kökü orman gibidir. Kurmancının çikosu. Çiko, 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 çiko. Bak nakaratlar böyle. Çiko, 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 çikosu. Çiko, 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 çikosu. Çiko, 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 çiko. Kesin ben birinci olurum bebeğim.